Erkek mi tüplerini bağlatsın, kadın mı? Bu da bize sık gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi doğum kontrol yöntemleri denildiği zaman bildiğiniz gibi daha çok kadınlar üzerinden yürüyen bir sistem gibi. Kadınlar daha çok doğum kontrol yöntemlerini kullanıyorlar. Ve bunlardan kullandıkları yöntemlerden bir tanesi de kadınlarda tüp ligasyonu dediğimiz yumurtanın geçişini sağlayan kanallarda tıkanıklık olması, iptal edilmesi buranın. Kadınlarla erkekler mukayese edildiği zaman kadınlarda bildiğiniz gibi yumurtalar karın içerisinde olduğu için daha komplike bir cerrahi, batın içerisine girme gerektiren bir cerrahi uygulanıyor. Oysa erkeklere baktığımızda erkeklerde daha yüzeyel bir alanda batın içerisine girmeden ve lokal anestezi ile yapılabilir olması nedeniyle e, tıbben fizyolojik olarak e, erkeklerin yaptırması sanki e, daha tercih edilebilir bir yöntem olarak karşımızda duruyor.